Arnavutluk'un başkenti Tiran'da bir camiye düzenlenen bıçaklı saldırıda beş kişi yaralandı. Polis bir adamın yerel saatte on dört otuz civarında Dine Hoca Camisi'ne girdiğini ve orada namaz kılan beş kişiyi yaraladığını söyledi. otuz dört yaşındaki bir şüpheli olay yerinde tutuklanarak gözaltına alındı. Yaşları yirmi iki ile otuz beş arasında değişen beş yaralı hastaneye kaldırıldı ve hayati tehlikelerinin bulunmadığı bildirildi. Polis saldırının nedenini hala açıklamadı. Dava savcılar tarafından soruşturma aşamasında. Basına konuşan caminin imamı Ramazan ayında caminin dolduğu bir dönemde silahlı kişinin ibadet edenlere ve personele saldırdığını söyledi. Umarım bu bir terör eylemi değildir, dengesiz bir kişidir, dedi. Arnavutluk Müslüman Cemaati Başkanı saldırıyı kınayarak yetkilileri olaya ışık tutmaya çağırdı. Bazı kaynaklara göre ise zanlının Mart ayında Tiran otobüs durağına düzenlenen başka bir bıçaklı saldırıda polis tarafından arandığını söylüyor. Ama bu yetkililer tarafından onaylanmadı.